Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bizler de soracak olursanız değerli takipçilerim, bizler de Rabbime şükürler olsun iyiyiz. Dün Aksaray'a gittim arkadaşlar. Anlattıydım dünkü videomda da. Doktorum şehir dışına çıkmış. Şehir dışına da çıkınca Aksaray'a gitmişken komşumla gittiydim. Duran Bey'in oğlu. Ondan sonra Şımarık'a uğradık arkadaşlar. Şımarık mağazasına. Şöyle iki tane kavanoz aldım. Şekerlik, çaylık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Masamın üstündeki kaşıklığı da kaldırdım. Orada karsan balık yapıyor diye. Şöyle dört takım çay kaşığı aldım değerli takipçilerim. Bunun da üçünü kaldırdım. Birisini de açtım kullanmaya. Bayağı şeker kaşıklarımız şey etmiş, eksilmiş. Ondan sonra şöyle altı tane de şundan aldım arkadaşlar. Böyle içine doldurdum. Öbürlerinin de içine yarım şehriyelerim vardı. Şöyle şuraya göstereyim. Dolabımı toparladım arkadaşlar şöyle. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bunlar altı tanesi yüz lira. altı tane de ondan aldım. altı tane ama dört tane çay kaşığı aldım. iki tane de kavanoz aldım arkadaşlar. Şöyle birine çay çek, çay çektim. Birine şeker çektim. Öylece oraya düzdüm. Ama kesi yıkadım. Ondan sonra kuruladım. Tertemiz döktüm. Kullanayım arkadaşlar. Masanın üstünde iyi oluyor. Şöyle iki üç parça bulaşığım var. Onları da yıkayayım. Kek tepsisi, fırına yemek sürdük onun tepsisi, kahvaltı sinimiz, makarna tepsimiz, iki de bulaşığım var. Tavuğu cücüğü çıkardık. Duranla sabahına kalktık arkadaşlar. Evi barkı gördük. Toparladık. Her yeri yerleştirdik, sildik, süpürdük diyen hesabı. <clears throat> Bugün de evine ilgilendik Duran'la değerli takipçilerimiz. Duran paşam sildi. Ben de süpürdüm arkadaşlar. Hani bana bayağı bir yardımcı oldu. Onda bir yere borcum vardı. Gittim onu verdim arkadaşlar. Dur tripodumu ayarlayayım da. Bir kendime etek aldım. Evde gece lambası yoktu arkadaşlar. Şöyle bir gece lambası aldım. Geceleyin lambayı yakıyorum bir yere neyim çıkarken. Yani bir yere çıkarken derken lavaboya neyim giderken şeyi yakıyor. Evin koca lambasını yakıyorum. O da olmuyor. Şöyle bir adet gece lambası aldım. Durangil'in odasına aldım. Onunki ya alalı bayağı bir haftaya geçti. Bir haftaya geçti. Evde giyeyim diye arkadaşlar bir de eteğim yoktu. Bayağı da bayağıdır yoktu. Hani eşofman nem giyiniyorum da eteği de severim yani giymesini.
Şöyle vallahi gönlüme göre bugün evimi barkımı gördüm, sildim, süpürdüm, iyileştirdim. Duranla, Duran şimdi duşta arkadaşlar. Bir de şöyle kendime etek aldım. Yarın hastanede neyim giyerim arkadaşlar. Makineye atınca belki toplar da yani taşı bir şurama kadar çekerim yani, ben biliyorum. Yani iyice şiştiğimde. İyi. Penye tipiymiş arkadaşlar. Çekileceğini pek zannetmiyorum da. Yine de büyük gelirse alttan bir üç dört banla keserim. Şurada komşumuz var Fadime'nin, ona veririm, makinede diker. Ha, bir yere giderken değil de ben zaten bir yere giderken etek giymem arkadaşlar. Şöyle fırfırlı eteği de severim ben. Dokum dokum oluyor ya. O yüzden bundan aldım. Biraz da borcum vardı. Onu da verdim. Evime geldim. Bunu bir makineye atayım arkadaşlar. Yıkansın. Toplar mı toplamaz mı bilmiyorum. Şimdilik. Bir de gelirken kendim çikolata istedi canım. Bir de çikolata aldım. Şimdi kahveyle içeyim diye. Önce bir şu masamın üstünde bulaşıklarımı bir yıkayayım değerli takipçilerimiz. Evimiz temiz. Şöyle görüyorsunuz. Şu kanepe örtüsü makineye atılacak da ikisi gayrı biraz daha dursun da öyle. Onda bugün saat beşte açık hava düğün salonunda nişan var. Nişana gideceğiz. Allah nasip ederse. Gitmezsek evdeyiz arkadaşlar. Şunları bir yıkayayım. Şöyle. Şurada tavuklarımızın bugünkü mahsulü. Şaka gibi. Nazara mı geldi? Ne oldu bilemedim arkadaşlar. Yumurtaları kucucuk kucucuk. Şuna bak. Şöyle. Hiç büyümedi. Bir ara iyi bir büyüdüler idi. Şimdi küçüldü. Çay kaşıklarımı da arkadaşlar ortada kullandığım biraz var. Şimdilik bunları kaldırayım. Hepsini de kullanmaya kulağa asma. Ortada çok oldu mu çöpe giden çok oluyor. O yüzden onu bir kullanayım. Çöpümüz neyimde dokulu. Yok. Bir annemgile gittim geldim arkadaşlar. Özlem bacım sabahına kahvaltıya çağırmış. Tam ben kahvaltıyı yaptım. Özlem kahvaltıya çağırmış. Bacım ben kahvaltımı yaptım dedim. O da gel bardak çay bari iç dedi. Ne olacak dedi. Zaten kimse yok dedi. Gittim arkadaşlar bir iki bardak çay salladım. Geldim.
Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir değerli takipçilerimiz. Vallahi bizler de günlük hayat, günlük vlog. Yani biliyorsunuz her zamanki işlerimiz. Biraz daha makineyi çalıştırayım. Makinede de var bulaşıklar arkadaşlar. Bunları yıkayayım kaldırayım. Bir de kendime kahve yapayım. İyi bir kahve içelim arkadaşlar. Bir yandan da sohbet edelim. Şahin'im de bugün geliyor teyzelere. Mutluyum. Oğlum geliyor. Ramazan'da beşinci ayın beşinde mi çıkacak gayrı? Altısında mı çıkacak arkadaşlar, orasını tam belli değil daha. Hah. Sabahında yıkamadan gittim, içime verdi. Masanın üstünde öyle duruyor. Duran dedi ben yıkayayım da ben yıkattırmadım. Sen yıkayamam onları. Tepsiler yemek şeysiydi, batık. Bayağı batığıydı.
Şurada suyunu sızsın arkadaşlar. Yine hava bozuldu. Herhalde yağmur mu geliyor? Yağmur geliyor değil. Yağmur başladı bile. Heh. Ocağımızın içi silinecek arkadaşlar. Ocağımızın içine de bir kahve yapayım da. Demirlerini makineye koyup onlar makinede yıkanırken ben de içini sileyim. Masaların üstü kalabalık oldu mu sevmiyorum arkadaşlar. Yalana gerek yok. O o yanda, o o yanda, o bu yanda. İki tane masa olduğundan ikisi de bazen gel, yeri geliyor, ikisi de doluyor. Masamızın üstünü de şöyle parlatalım da. Parlak parlak dursun. Şahin mutfak bezlerimi hep arabaya vurdu. Oğlum diyorum git araba silme bezini diyorum şeyden al. Marketten arabana koy. Sildikçe yıka, kurut, geri arabana koy diyor. Yok, illaki benim bezlerimi bir kullanacak. Evet. Öbür mutfağımızın başta arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi düzenli, tertipli. Şu masamızın üstünü de sileyim. Tamamdır.
Şu elmamız da şurada dursun. Ev kalabalık olmadı mı evde batmıyor. Gördüğün düzeye duruyor bayağı bir. Duran. Duran. Üşüdüm, sobaya odun attıydım, tutmuş. Heh, tamamdır. Sıra geldi kahve yapmaya değerli takipçilerimiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şu tabakta benim komşumun çalası getirdiydim, duruyor. Heh. Güzelce oldu. Mutfakta masa çok olunca bazen yemeklerde fazla pişince her üçü de batıyor arkadaşlar. Ocağımızın içine de Duran süt taşırmış. Kendine süt ısıtmış. O sütü pek sever Duran. Her gün önüne koy, içmem demez. Şimdi odasına nar, nar eşkisi almış, nar eşkisi içiyor. Bunlardan da ta buraya yeni taşındığımda dört tane al dedim arkadaşlar. Birine salça koyuyorum, birine biber koyuyorum. Birinde ne var ne bir. Ee, ev temiz oldu mu içinde rahat oluyor arkadaşlar. Evde düzensizlik oldu mu o da insanı sinir ediyor. Kahve çiğnemizi alalım. Aslında dün şımarıktan şey alacaktım. Unutmuşsun. Görünüyor mu da? Şuraya koyayım arkadaşlar. Şurada çeksin.
Şu bir değişik bardaklar var. Biliyorsunuzdur illaki arkadaşlar. Altında yapraklar var. Çok güzeldi de hoşuma gitti de. Para harcamak istemedim. Evin içi zaten hep bardak, çardak, cıncık. Şimdi diyeceğim Hacer yine kahve içiyorsun. İçme yasak değil arkadaşlar. Bayağıdır içmiyordum. Canım çekti. Bir de çikolata alınca illaki kahveyle içesim geliyor onu da. Hı. En çok da şunlar hoşuma gitti arkadaşlar. Bambulu. Tanesi elli T L. Gidersem bir iki tane diye alayım diye düşünüyorum da içine ne koyacağım? Çay koydum, şekeri koydum. Yağlığım var. Başkasına da gerek yok ya. Kaşıklığımı da şöyle yerleştirdim arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şey kahve yapıyorum da içeceğim mi diye sorduydum.
İçerim de bunun şurada leke mi?
Bundan başka tişörtün yok mu oğlum senin?
Leke mi diye soruyorum.
Leke tabi. İncelmiş bura, incelmiş. Bir de bir şey dokmuşsun, onu çıkar sen.
Bunu ben giyiyorum. Giydiğimi bile bile giyiyorsun. Kalınlaştırıyorsun. Giyiyorum.
Ee, yine başladık Duran'la. Duran'ın elbisesini başkası giydi arkadaşlar, hiç sevmiyor. Hayatta. Onda teyzesi bizde yattığında giydiydi. Benim tişörtümü niye giyiyorlar? Benim kıyafetime niye dokunuyorlar? Derdi, sıkıntısı kıyafeti. Şahin de hiç öyle değil bak mesela. Şahin'inkileri ben giyerim. Niye giydim benim tişörtümü neyim demez. Bu ayrı bir değişik çocuk. Kime çekmiş, ne örmüş bir türlü çözemedim bunu. Sinirli, agresif, her şey her an istediği an olacak.
Ne bileyim, hayırlısı olsun. Neyse değerli takipçilerimiz, kahvemizi suyu kaynasın. Kaynadıktan sonra yaparken görüşürüz.
İşte.
Ben onun şalgam olduğunu bilmiyordum ki. Ben onun şeyi gül suyu diye aldıydım.
Ne gördün öyle?
Vallahi eve gelene kadar fark etmedim. Ha şurada çoğu sen iç diye aldıydım. Gelen giden oluyor diye. Evvel kum bim'den şey aldıydım arkadaşlar. İçecek. Onu da şey zannettim ben. Gül suyu.
Acı değil diye tepeme bir diktim boğazımı yaktı hep vallahi.
İyi, iç işte, acı iyi olur. Siz acı yemek yemiyorsunuz, acı içmiyorsunuz.
Gördün mü? İçiyorum.
Ne yapacaksın onu?
Yiyeceğim.
Öyle.
He. Ben bunları böyle yerim. Biliyorum.
Buyurun gelin değerli takipçilerimiz. Kahve içelim gelin. Duran paşamla bir kahve içeyim. Ondan sonra da makinemi çalıştırayım. Ocağımın demirlerini içine atayım. Ocağımı da parlatayım. O zamana kadar da saat beş olur. Bir nişana gideyim.
Nişan kaçta başlıyor orada?
Beşte. Evde sıkıldım iyice. Otur, otur, otur.
Tam beşte.
He, saat zaten iki.
Ne olacak kız beş? Normalde iki üçte olması gerekiyor.
Akşamda şey var, düğün. Oraya da bir kola alayım, hayırlı olsuna gideyim.
Kimin düğünü?
Yukarıya.
Nazım amcanın o yanına.
Ha?
Nazım amcanın o yanına.
O benim bardağım. Dikkatini çekerim, o benim bardağım.
Nazım amcanın o tarafta düğünü mü diyorum?
He.
Nişan kimin ya?
Nişan başkasının, düğün başkasının.
Nişan neredeymiş?
Nişan açık havada.
Kimin davete geldin de?
Davetsiz mi gidiyorum?
Ne bileyim daha geldiğim şey sordum.
He. He. Gel içeride içelim.
Yo.
İçeri sıcak. Hem de sohbet ederik oğlum.
Elini çekme. Elini çekme şu elini. Git anne.
<laughs>
Git.
Allah'ım yarabbim, ne oğlansın ama. Oh, evimizin içi de ısınmış. Şuna ya şey mendil gelecek. Ne gördün ki bir? Limon.
Vurmendin mi?
Limon he oğlum, kuru peçete. Limon. Durana bugün içini temizlettim arkadaşlar. Nasıl takmış ne bileyim. Nasıl taktın oğlum? Bunun çoğunluğu hep şu yanına taşırmışsın.
Ya bir şekilde aktım işte ya.
Zaten takamamışsın ki bir şekil ne? Bir şekil ne takamamışsın ki?
Ben gidiyorum anne.
Nereye?
Elimde kahveyle çarşıya bir gezeyim geleyim.
Bir yere gitme. Üstüne ceket giy. Dışarıda yağmur atıyor. Şöyle de mendil takayım da arkadaşlar şuraya. Hah. Evet. Islak mendilimiz de şurada. Kuru peçetemiz de yanında. Gece lambamı da şuraya koyayım. Ramazan varken de gece lambasına hiç gerek duymuyorum arkadaşlar da. Sabaha kadar televizyona bakıyor. Uyuyana kadar. Hava ışırken de ben televizyona kapatıyordum. Şimdi ben televizyona pek bakmam. Telefondan anca yorumlardı, videomudu, ondan anca ilgileniyorum. iki üç gündür de gerçi yorumlara cevap veremiyorum arkadaşlar. Biraz ağrılarım oluyor. O yüzden erken yatıyorum, erken kalkıyorum. İnanın bugün de kalktığım altıyı on beş geçiyordu. Duranla bir şuraları gördük, tuttuk, sildik, süpürdük komple. Makineyi çalıştırdım arkadaşlar. Makinem çalışıyor. Ben de şöyle kendimi göstereyim sizlere. Ayna işliğinde. Neyse bir tanelerim. Ben kahvemi içeyim. Videomu anca editler, büdütler gönderirim. Yarınki videomuzda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz. Herkeslere hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Yarın inşallah Allah'tan bir mani olmazsa değerli takipçilerimiz videomuza kaldığımız yerden devam ederiz. Hani diyor ya kaldığı bölümden devam edecek diye yayında, filmlerde kaldığımız bölümden devam ederiz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.